Araca defalarca ateş açıyorlar.
Şimdi bu ayaklara sıkılan kurşunun mesajı var. Yani bu pilav çok su kaldırır. Yani görüşse de görüşmese de, arası iyi de olsa kötü de olsa sonuçta bu iki çocuğun annesi.
Şimdi efendim sıradaki haberimiz Berdan Mardini'nin eski eşiyle ilgili. Berdan Mardini'nin eski eşini vurdular. Nasıl oldu olay? Ünlü şarkıcı Berdan Mardini Mart ayında eşi e, Fatoş Karademir'le yollarını ayırmıştı. Boşanmışlardı. Geçtiğimiz günlerde de Fatoş Karademir Büyükçekmece'de çekmecede çocuklarını görmeye gidiyor. Orada kırmızı ışıkta arabasıyla beklerken e, silahlı saldırıya uğruyor. Oto, motosikletle gelen iki kişi araca defalarca ateş açıyorlar. E, bacağından yaralanıyor eski eş. Saldırganlar da olay yerinden kaçıyorlar. Polis ekipleri iki saldırganı yakalamak için çalışma başlattı. Bildiğim kadarıyla daha yakalanmadı Ali abi. Senin aldığın bir haber var mı? Ama e, delik deşik etmişler arabayı. Şu anda görüntülerde var. iki bin on yılında evlenmişti Berdan Mardini ile Fatoş Karademir. İki de çocukları vardı. Mart ayında da ayrıldılar. Anlaşmalı boşanma olarak. Tabii bu haberin üzerine sosyal medyada yorumlar yapıldı. Berdan Mardini'nin canını sıkan e, yorumlar da yapılmıştı. Ben az önce sen konuşurken menajeri var e, Ceylan, e, Berdan Mardini. Dedim ki böyle bir haberle unuttum aslında, arayıp da e, daldım açıkçası. E, kısa bir ses kaydı alabilir miydik diye ama yok dedi. Avukatıyla e, bir yazı göndermiş. Kısaca paylaşacağım onu senin yorumunu aldıktan sonra. Onunla ilgili uzun bir yazı.
Bundan önce onun açıklamasını, çünkü gözler ona yöneldi.
Evet.
Berdan Mardini'ye bir açıklama.
Yorumlar yapıldı. Evet. Okuyayım mı?
Lütfen.
Uzun bir yazı ama şöyle kısaca geçeyim istiyorum. Müvekkilimiz Berdan Mardini ve geçtiğimiz Mart ayında anlaşmalı olarak boşanmış olduğu Fatoş Yelliler hakkında basında çıkan bir takım haberlere ilişkin açıklama yapma gereği hasıl olmuştur diyor avukat. Mahkeme kararı gereği kişisel ilişki tesis edebilmesi adına müşterek çocuklara teslim almaya gelen Fatoş Yelliler, buradaki soy ismiyle burada farklı ama e, haberlerde Karademir diye geçiyor.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Fatoş Yellilere kimlik belir, kimliği belirsiz kişi veya kişilerce vahim bir saldırı gerçekleştirilmiştir. Yaşanan elim olayın ardından gerek mü, müvekkilimiz gerekse kolluk kuvvetleri yaralanan Fatoş Yellilere yardım ederek tedavi altına alınmasına adına çaba sarf etmişlerdir. Bacağından yaralandı diye haberlerde var. Kadına şiddetin karşısında her fırsatta tavır alan ve duruş sergileyen müvekkilimiz hakkında kamu yararını gözetmesi gereken meslek erbaplarının basında mü, e, müvekkilimizi hedef gösteren açıklamalar ile gündem yaratması yaşanan elim hadisenin manipüle edilmesinden öteye geçmemektedir diyor avukatı. Fatoş Yelilere gerçekleştirilen saldırıya ilişkin yargı mercilerince başlatılan soruşturma kapsamında Yapılması gereken tespitlerin ve değerlendirmelerin haber sitelerindeki mesnetsiz bir takım açıklamalarla irtibatsız, e, itibarsız kılınması, ayrıca aynı maksatla kamuoyunun yönlendirilmeye çalışılması etik ve ahlaki değerlerle bağdaşmamaktadır. Müvekkilimiz hakkında basında yer alan müşterek çocukların anne ile kişisel ilişki tesis etmesine yönelik izin vermediği yönündeki söylemler de bilinçli şekilde aynı amaca hizmet etmektedir. Bu e, minvalde yapılan eylem ve söylemlerin başta müşterek çocuklar olmak üzere kişiler üzerinde bırakacağı olumsuz etkiler gözetilmediği gibi hiçbir hukuk kuralı ve adalet anlayışı ile bağdaşmadığı da açıktır. Şöyle belki sonuna geleyim, çok uzun bir yazı. İstersen Ali abi. Şöyle geçiyorum. Özellikle bir meslektaşımızın hiçbir delil ve emareye dayanmaksızın tahminden hedef göstermekten öteye geçmeyen ve Fatoş Yelliler'in özel hayatında son dönemlerde basına yansıyan gelişmeleri görmek e, görmeksizin tek düze bakış açısıyla yapmış olduğu açıklamalar kabul edilemezdir. Müvekkilimiz hakkında basında ve sosyal medyada hiçbir delil ve emareye dayanmaksızın hedef göstermek, odaklı yapılan haber ve açıklamalara karşı yasal işlemleri bas, e, başlatacağımızı belirtir. Bu vesileyle kadına karşı her türlü şiddeti kınamakla ve şiddetin karşısında durmakla birlikte e, faillerin en kısa zamanda tespit edilerek cezalandırılmasını temenni ederiz. Berdan Mardini Vekili Avukat Nezire Burak Beliktay. Yani e, Berdan Mardini yapıldı diye haberler mi var? Sen bir bakabildin mi Ali abi?
Evet, öyle yorumlar var ama burada Berdan Mardini adına niye avukatın açıklama yaptığı e, açıkçası avukatın açıklaması da mahkemeye dilekçe verir gibi bla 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 bla.
Evet.
Ya ortada bir net bir fotoğraf var.
Evet.
Bir lüks otomobilde bir kadın bir kırmızı ışıkta duruyor ve kırmızı ışıkta yani şoför mahallinde şoförün olduğu yerin kapıya beş kurşun var. Bu beş kurşun da dikkat edersen ayaklara yönelik.
Evet. Ayağına doğru.
Evet.
Ayaklar yönünde, evet.
Öldürmek kastıyla yapılmış bir eylem değil.
Bu uyarı gibi.
Bu bir evet, bu, bu uyarı şey var diye organize işlerde e, Cem Yılmaz diyordu, e, kafasına sıkın, e, eğer şey yapmazsa bir dahakine ayaklarına sıkarsınız diye.
Hmm.
Öyle bir mafya babası vardı <laughs> orada. Şimdi bu ayaklara sıkılan kurşunun mesajı var. Yani bu çok net bir racon var burada.
Bir talep var. O talep karşılanmazsa namlu yukarıya dönecek diye. Onun için e, yani bu pilav çok su kaldırır. E, yani
Ben, ben açıkçası atladım. Ee,
iletiyorum e, diye e, Allah çocuklarına bağışlamış.
evet. Amin. Evet, evet.
Yani belden aşağı atmışlar, e, ayaklarını sıkmışlar ama e, yani bir atar damara denk gelirse e, kan kaybından da ölebilir insan. Çünkü e, bazen e, kasığa gelen bir kurşundan yarım saatte e, ölenler var. Kasığa geliyor bir kurşun. E, atar damar, orası çok hızlı e, kan, kan kaybettiren bir yer. Eğer profesyonel bir e, ilk yardım uzmanı yoksa orayı e, sıkmamışsa, oraya gelen kanın e, önlememişse e, şak diye gidiyor. İlle e, belden yukarı ya da hayati organları vurmak gerekmiyor. E, yani böyle bir e, sıkıntılı bir dönem ama orada belli ki e, ayaklarına e, sıkmışlar. Geçmiş olsun. E, yani ben
Geçmiş olsun. Evet. Çocuklarına bağışladı Allah. Ama ben ben
açıklama Berdan Mardini'den beklerdim. E, avukatının yok bir avukata hedef alan bir açıklamasın diye. E, yani görüşse de görüşmese de arası iyi de olsa kötü de olsa e, sonuçta bu iki çocuğun annesi.
ben tekrar bir bağlantı kurayım. Açıkçası atladım. Yayına girince aklıma geldi. Hemen yazdım. E, Ceylan da bana avukatın yazısını gönderdi ama alabilirsek beş on dakika belki sonraki programda bir açıklama yapmak isterse buradan e, söz hakkı verelim.
O zaman kadar bir e, işin rengi belli olur. E, sonuçta yani bu işi araştıran polis e, telefonları alıp kimi kimle konuştuğunu, neler olduğunu.
Evet.
E, yani bu e, çok net bir mesajı var. Yani belden aşağıya, e, belden aşağı ciddi yaralamak üzere kurşun sıkılıyor.
Evet. Geçmiş olsun. E, tekrar bir bağlantı kurarız. Ayrıntıları e, buradan vermek isterse ben e, tekrar bir ararım kendilerini.